Ey, A E A kafanın içinde. Ey artık yarını düşlemiyorum. Kendimi ben bile anlamıyorum. Öyle kopmuşuz birbirimizden, gel sarıl bile diyemiyorum. Gitmek de var kalmak da, anlayamazsın ki anlatsam. Hasım kurşunuyla ölmek de var, seninle göz göze gelmek de. Lan bir sigara yaktım gençliğime, Müslüm babanın eşliğinde. Bir çizik attım geçmişime, eski günlerin keşliğiyle. Artık gelme istemem, geçmiş üstünden beş sene. Rüyalarım beni avundurur, hislerim bu gece ölse de artık istemem istemem. Ya hislerim bu gece ölse de artık istemem istemem. Ya babam bu halimi görse de artık istemem istemem. Ya hislerim bu gece ölse de artık istemem istemem. Ey istemem istemem. Ey artık sen istesen ben istemem. Sen deniz olsan çöl olurum sana. Sen ilaç olsan zehir derim sana. Zehir derim sana. Artık bir selam bile yazmam mektubuna. Beni unut bunu unutma. Geçmişten kalan anılar da gülüşümü hatırlatır sana. Artık bir selam bile yazmam mektubuna. Beni unut bunu unutma.
İstemem, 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 istemem.